Altınova ilçesinde belediyenin halkla iletişimini yeterli buluyor musunuz?
Buluyorum, çok güzel. Başkan iyi çalışıyor.
Beni en çok Yasemin Hanım'ı memnun ettiği şey Türk bayrağından Atatürk bayrağını asması.
Asla. AK Parti döneminde de CHP döneminde de. Herkes kendi halinde.
Valla şu an için daha bir şey yok yani. Yeterli değil yani. Ama daha sonra hepimiz beraber göreceğiz. Onu bilemiyoruz yani. Onun için yani şu an için yapılan hizmet zayıf yani. Daha aşağı yukarı 5-6 ay oldu. Hiçbir şey yok yani. Bir o alt geçitte bir yaptılar. Yani aslında vardı, gerek yoktu ama yine bir masraf gözüktü oradan yani. Başka bir şey yok yani. Yani verilen sözler daha bir şey yok yani.
Hayır, bulmuyorum. Seçimlerden sonra değişen adaylar veya belediye başkanları değiştikten sonra %70 işçimiz çıkarıldı. %70'inin içinde engeller, özürlüler var. Bunun mağduriyeti veya sebebi nedir? Açıklamasını alamadık hala.